Merhaba sevgili çocuklar, ben Benek Kırkul. Bugünkü matematik dersinde neler göreceğiz bakalım. Bugünkü konumuz neymiş? Doğruya göre simetri. Evet çocuklar, simetri veya yansıma nedir? Simetri, cisimlerin düz aynadaki görüntülerine o cisimlerin simetriği denir. Doğruya göre simetriye veya aynaya göre simetriye yansıma denir. Simetri ve yansıma eş anlamlıdır, değil mi? Simetri, verilen bir şeklin katlama çizgisine göre veya doğruya göre katlandığında aynısının diğer tarafa eşit mesafede çıkmasına denir. Katlama çizgisine simetri ekseni denir ki örneğimizde görebiliriz. Ö harfimizin simetrisi yine Ö. Simetri ekseni şurası ve buradan katlandığında Ö yansımasıyla üst üste çakışır. Bir şeklin yansımasında şeklin boyutu, biçimi değişmez. Şeklin yeri ve yönü değişir. Bir şeklin kendisi ile yansıması eşittir. Şekil ile yansıyan şekil üst üste çakışır. Evet, yönü değişir dediği olay burası çocuklar. Gördüğümüz üzere Ö'nün iki noktası burada yukarıda, yansımasında ise aşağıda yer alıyor. Ancak bunu kapattığımızda üst üste çakışacaktır. Buradaki örneğimizde de yansıma doğruya göre simetri ve aynaya göre simetriyi göreceğiz. İkisi aynı şeylerdir. Gördüğümüz üzere burada doğruya göre simetri iki siyah bölge birbiriyle çakışıyor. Aşağıda aynaya göre olanı da aynı şekilde siyah bölgeler birbiriyle çakışır ve kareler tamamen birbiriyle çakışır. Simetri dediğimizde iki şekilde yansıma olduğunu görürüz. Yatay simetri veya yatay yansıma, dikey simetri veya dikey yansıma. Öncelikle yatay simetriye bir bakalım. Simetri ekseni veya doğrusu şeklin tam ortasından yatay olarak geçiyorsa ve şeklin iki parçası simetri ekseninin altında ve üstünde kalıyorsa bu tür simetrilere yatay yansıma veya yatay simetri denir.
Doğrumuz yatay şekilde geldiğinde C harfimiz ne oluyor? C harfimin, C harfinin bir yarısı diğer yarısıyla üst üste çakışıyor. Yani yansıma gerçekleşiyor. E harfinde de aynı duruma rastlamaktayız. Yatay yansıması vardır E'nin de. O da katlandığında üst üste çakışmaktadır. C ve E'nin dikey yansıması yoktur. Dikey yansımayı görelim. Madem ki dikey yansımadan da söz ettik, o zaman öğrenelim. Dikey simetri veya dikey yansıma, simetri ekseni veya doğrusu şeklin tam ortasından dikey olarak geçiyorsa ve şeklin iki parçası simetri ekseninin sağında ve solunda kalıyorsa bu tür simetrilere dikey yansıma veya dikey simetri denir. Harflerimizden bunu görebiliriz. A harfimizde dikey yansıma vardır. H harfimizde dikey yansıma vardır. M harfimizde dikey yansıma vardır. Bu harfleri katladığımızda üst üste çakışmaktadırlar. Yani iki taraf, sağ ve sol taraf birbirine eşit bir şekilde çakışmaktadırlar. Gördüğümüz üzere yatay ve dikey simetri eksenine sahip cisimler mevcuttur. Bazı cisimler hem yatay hem dikey simetriye sahiptirler. Unutmayalım, her cismin simetrisi yoktur. Bazı cisimlerde simetri olmayabilir. Kitaplarımızda yüz on beşinci sayfada yer alan örneğimizde de simetriyi görebiliriz. Doğruya göre simetrik şekiller birbirine eşit ve aynı büyüklüktedir dedik. Simetrik şekiller konum bakımından farklıdırlar. Örneğimizde bir ayıcığımız var. Dikey simetri doğrusu vardır. Dikey yansıma gerçekleştirmektedir. Katladığımızda iki tarafı birbirine eşit olarak çakışacaktır. Tıpkı diğer örneklerimizdeki gibi. Bu diğer örnekleri siz evde yapınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.